Kanalımdan, mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere sirke nasıl yapılır kolaycacık onun tarifiyle geldim. Artık evinin mutfağında sirke yapamayan bu tarifle birlikte kalmayacak arkadaşlar. Öncelikle sirkelerimi e, sap kısımlarından ayırdım. Teker teker tane haline getirdim. İçindeki çürüklerini, dallarını güzelce ayıklıyorum. Arkadaşlar garantili tarif. Kesinlikle hepinizin sirkesinin anası oluşacak. Nasıl mı derseniz. Tarifi mutlaka püf noktalarıyla beraber sonuna kadar izleyin ve orijinal hakiki ev anne sirkesi nasıl yapılır siz de öğrenin ve benim gibi mutluluk çığlıkları atın. Çünkü hakikaten ben sirke yapmayı, fermente ürünleri çok seven bir insanım ama ben de yapamıyordum. Analı sirke yapamıyordum. Şimdi artık analı sirke de yapabiliyorum. Hatta bakın bu benim bir önceki yapmış olduğum, daha yeni boşalttım. Ondan sonra da sizinle çekme ve paylaşma kararı aldığım için şu anda paylaşıyorum. Ee, yaklaşık bir hafta kadar önce boşaltmış olduğum sirkemin anası. Sirkemi yine beyaz üzümden yapmıştım. Tabii ki siyah üzümden de yapabilirsiniz. Çok daha güzel bir renge sahip oluyor ama ben beyaz üzüm bulabildim. Bu da benim sirkemin anası arkadaşlar. Görüyorsunuz muhteşem bir ana oluşmuş. Sizler de böyle sirkeler yapabilin istedim. Ondan dolayı çekme kararı aldım. Yoksa ben kendi sirkemi kendim yapıp gayet güzel bir şekilde yemeklerimde, salatalarımda lezzetli lezzetli, organik, fermente bir şekilde kullanıyorum. Nasıl güzel değil mi? Kalın, kaliteli, harika bir ana oluşmuş üzerinde. Bu arada şundan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Sirke anasını bu şekilde kavanoza koyun. Üzerine bir miktar daha önce yapmış olduğunuz sirkeden, hatta biraz daha ilave edeceğim ben onun içerisine. Bu da yaptığım sirkem arkadaşlar. Sirkemden üzerine ilave edip buzdolabına kaldırıyorum. Bu şekilde uzunca bir süre, bir yıl kadar buzdolabında saklayabilirsiniz ve yeni sirke yaptığınızda bu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın marketlerde satılan sirkelere asla benzemiyor. Lezzet olarak da daha hafif, buruk ve çok güzel bir tadı var. İnsanı kesmiyor. Boğazını yakıyor ama e, yani bardak bardak içebilirsiniz. O şekilde diyeyim ben size. Ama marketlerde satılanlar çok keskin, aşırı keskin olduğu için onu içemiyorsunuz.
Hakiki organik doğal sirke bu şekilde yapılır arkadaşlar. Bir defa süzdüm. Dilerseniz sirkenizi yaptıktan sonra beş altı defa, yedi defa süzebilirsiniz. Ama ben bir defa süzmek benim için yeterli geldi. Şimdi geçelim tarifimize. Öncelikle saplarından ayırdığımız üzümleri teker teker seçelim ve yıkama aşamasına geçelim. Yıkayıp size geri döneceğim arkadaşlar. Yıkayıp size geri döndüm. Arkadaşlar bozulmuş meyveden, tazeliğini yitirmiş meyveden sirke olmaz. İçinde bozuk çürük olmasın. Salkımlarından ayırdığınız üzümleri taneledik ve güzelce yıkadık. Şimdi sıkma aşamasına geçiyoruz. Bu şekilde elimizle teker teker sıkalım. Asıl can alıcı noktası bu. Tamamını sıktıktan sonra tekrar size geri döneceğim. Tarifimi buraya kadar izledinizse nokta dahi olsa yorum yaparsanız, beni hangi şehirden takip ettiğinizi yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Ben de en azından farklı kitlelere ulaşmış olurum sayenizde. Biliyorsunuz siz olmasanız, izleyiciler olmasa emek verilip bu paylaşımlar yapılıyor. İzlenmediği sürece gerçekten hiçbir anlamı yok. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. İzleyen, devamını izlemeyen herkese teşekkür ederim. Güzelce tanelerini ayıralım. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Dilerseniz bu aşamada eldiven kullanın. Çünkü hakikaten elleri simsiyah yapıyor. Fazla miktarda yaptığınızda ben eldiven alacağım şimdi elime. Bir miktarını bu şekilde ezdim. Şimdi bunu bidonun içerisine alacağım. Ben bunun için üç kiloluk normal pet bidon kullandım arkadaşlar. Cam şişede kullanabilirsiniz. Asla şöyle düşünmeyin. beş kilo bidonda olmaz diye aklınıza gelmesin. Pet şişede ve bidonda oluyor. Tek zararı plastik olması, bilginiz olsun. Cam tercih etmeniz tabii ki sizin için daha önemli, daha güzel olur. Daha sağlıklı yapmış olursunuz. Ama ağır olduğu için ben kullanamıyorum. Sizler cam kullanmanızı öneririm kesinlikle. Kalan üzümlerimi de ezdikten sonra tekrar geleceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim.
Bidonumu buraya kadar ezilmiş üzümlerle doldurdum. Üzerine bir iki çorba kaşığı toz şeker ilavesi yapıyorum. Bir çay bardağı sirkemden ekliyorum. Büyük boy çay bardağıyla. Dilerseniz sirke ananız varsa sirke anasıyla da yapabilirsiniz. Eğer sirke ananız yoksa evde bulgur, nohut, bir avuç ve bir miktar da tuz ilave edebilirsiniz mayalanması, fermente olması için. Güzelce karıştırıyorum bu aşamada. Şimdi üzerine az miktarda temiz, akşamdan kaynatılmış, soğutulmuş su ilavesi yapacağım. Bir miktar boş bıraktım üzerine. Tekrar güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada şunu da söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Kesinlikle üzümünüz, elmanız sirke yapımında tatlı olmalı. Ekşi meyveden sirke olmuyor ne yazık ki. Bilginiz olsun. Ağzını bir tülbentle kapatıp bir tane lastik geçiriyorum. Şu şekilde bir koliyle beraber evimin kullanılmayan bir yerine kaldıracağım. Ara ara sadece sallıyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Karıştırma falan yok. Arada bir sallayacağım şu şekilde sadece. Kolinin üstünü kapatıyorum. Bu şekilde kullanılmayan bir yere kaldırıyorum arkadaşlar. üç hafta kadar geçti üzerinden. Anamız oluşmaya başlamış, hatta oluşmuş. Şimdi ben bunu süzeceğim. Diğerlerinde henüz ana oluşmamış. Tabii ki bu e, benim de şu anda test ettiğim gibi tamamen süresi değişkenlik gösteriyor. Aynı usulde yapmıştım. Bakın bunda henüz ana yok. Ama diğerinde ana oluşmuş. Şimdi ağzını keserek işime başlayabilirim. Bunu ana oluştuktan sonra süzeceğim. Şimdi değil. İşte anamız bu. Görüyorsunuz gayet kalın, gayet güzel. Harika bir ana. Diğerlerinde de aynı şekilde oluştuktan sonra diğerlerini de aynı şekilde dökeceğim.
Bu anayı bu şekilde sirke ilave ettiğim kavanozun içerisine koyup buzdolabına kaldırıyorum. Sirke yapım işinde daha sonrasında kullanabilirim. Dilerseniz bu şekilde ana olmasını beklemeyebilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz de süzdüğünüz üzümün suyunun ana oluşturmasını bekleyin. Ama ben o şekilde yapmadım. Ben çünkü rengi hafif bulanık oluyor. Bilginiz olsun. Daha önceden süzmedim. Bu şekilde beklettim. Ama dediğim gibi bir hafta sonra, on gün sonra süzüp ana oluşmasını da bekleyebilirsiniz. Şimdi ben bunun suyunu güzelce süzeceğim. Bezimi sadece sirke yapmakta kullanıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun, aklınıza herhangi bir şey gelmesin. Sabunlu temiz sularla elimde yıkıyorum ve kurutuyorum. İyice sirkesi süzülene kadar bekletiyoruz bunun içerisinde. Hatta bu şekilde asabilirsiniz de. Sıkıp suyunu da çıkarabilirsiniz. Sonrasında saklayacağınız cam şişelere alabilirsiniz. Buraya kadar tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Uygularsanız yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Üzerine diğer sirkeleri de ilave edip ben bu şekilde bekletmeyi tercih ediyorum. Küçük küçük şişelerseniz daha rahat edersiniz. Ufak şişem ne yazık ki yok benim. Beni şehrimin hangi yerinden, hangi köyünden, kasabasından izliyorsanız yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim, mutlu olurum. Tariflerimin sizlere nereden ulaştığını öğrenmiş olurum. Hoşça kalın, afiyetle kalın, sağlıklı yarınlar diliyorum. Sevgiler, selamlar. Bir süre sonra tortu çökecektir dibine. Bu sizi korkutmasın, endişelendirmesin. Tortusuz kısmını kullanabilirsiniz ya da dilerseniz birkaç kez daha süzebilirsiniz.
Arkadaşlar bunlar geçen yılki sirkelerim. Hepsi değişik meyvelerden yapılmış. Dilerseniz bütün meyvelerden sirke yapabilirsiniz. Üstünde görüyorsunuz en küçük bir bozulma emaresi yok. Tarihlerini yazıp bıraktım. Dilerseniz sık sık dibe tortusu biriktikçe süzebilirsiniz. Tortusunu istemiyorsanız. Ben süzmedim. Bu şekilde kullanıma devam ediyorum. Sabahları içiyorum. Sizler de şifa niyetini aç karnına, eğer midenizde sorun yoksa suyla beraber karıştırıp az miktarda içebilirsiniz. Afiyet şifa olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Afiyette kalın, hoşça kalın. Sormak istediğiniz her şeyi yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Instagram Hayallerimin Mutfağı e, sayfamdan da beni takip edebilirsiniz. Sevgiler, selamlar.